Selamünaleyküm beyler. Abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Videoya başlıyoruz. Komut vermeye. Şimdi. Selamun aleyküm cümleten. Başladık beyler. Selamünaleyküm. Revleyelim herkese. Koruma da alacağız beyler. Revliyoruz herkesi. GT menü koruma oylaması. Roketi veriyorum. Bir dakika, roketi vermeden önce şu müzikleri kapatayım. Müzik durumları. Bir daha bakacağım bir dakika beyler. Heh. Müzik duruldu. Tamam. Beyler şimdi GT menü koruma oylaması başlattım. Revliyorum herkesi. Kill çekenleri. Revledim. GT menü. Ömrümü yedin. Roket verdim bir, verdim ki 3. Verdik beyler roketi. Güzel olacak beyler. Slash nokta. Bayağı verdik güzel şeklinde beyler. Güzel olacak şimdi. Fena bunlar var ya. 5 saniye daha verdim. Güzel olacak. Şimdi. Haydi bakalım beyler. At korumamı CT. Şimdi. Koruma hoş geldin. Selam vermek ister misin videoya? Tamam şimdi. Beyler sizlerle oyun oynayacağız. Bekleyin bakalım. Şimdi beyler ne yapacağız biliyor musunuz? Adam gibi kafese geçelim, oyunumuzu oynayalım. Tamam mı? Geçin 10 saniye içinde. Şimdi geçmeyen adam değil. Geçmezseniz adam değilsiniz. Oho, çok fena bunlar. Harbi adam değiller. Harbiden. <laughs> Canavar bunlar. <laughs> Şimdi koruma alabiliyor muyuz bir tane daha beyler? Bir koruma daha alabiliyor muyuz? <laughs> Alalım mı? Al diyenler var. Tamam, T sustum da alıyorum. T sustum. Benim bir arabam var. Arabam var. Bir arabam var. Benim bir arabam var. İlk yazan alırım. Benim bir arabam var. Benim bir arabam var. Bir daha yazın. Benim bir arabam var. İlk yazan alırım. Benim bir arabam var. Helal olsun. At kardeşim El Joe. At kardeşim. İlk yazan atsın. City'ye geçsin. Tamam. Hoş geldin koruma. Şimdi hop. Beyler şeyi tutun hemen. Sörfü tutun. Sörften silah alırlar. MP5'ten tutun, tamam mı? Çok güzel şey yapacağız. 10 saniye için, 15 saniye içinde lazer. Lazere geçmeyen infazdır. Lazere geçmeye yapmayanlar infaz yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Kendinize bağlı şimdi. Oy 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 oy. Kaçağa bak, kaçağa bak. Çok fena bunlar. Harbiden çok fena. Şimdi.
Burada mı? Sörfe kaçtı. Sörfe kaçanlar af yok. Sörfe kaçanlar af yok beyler. Sörfe kaçan af yok. Af vermeyin. Mesela çattıysa buna da af yok babuş. Vurdun mu? Helal. Şimdi aç bakalım. Seri seri. Kaç kişi kaldı? Lazer demiştik. Kaç kişi yapmış lazeri? Oo, iki kişi yapmış. Güzel. Aç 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 aç. Şimdi. Beyler güzel art komut oynayacağız, tamam mı? Kaldırın. Kaldır kaldır kaldırma. Kaçak var, kaçak var, kaldırma. 5 saniye süre veriyorum. Çıkmayın yerinizden. Şimdi. Nerede kaçak? Info verin korumalar. Info ver, info ver. Adam nerede? Onu vurduk. Adam çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Vurun şunu. Beyler slyleyin veya vurun. <laughs> Vurun şunu. Orada orada vur vur. Helal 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 helal. Şimdi. Helal olsun korumalar şimdi. Sizlerle güzel oyunlar oynayacağız, tamam mı? Şimdi kaldırıyorum hemen. Slash G4 kaldırdım. İç içe geç, iç içe geç. Alo, burada mısınız? Ha tamam, eğilme eğilme, iç içe geç kanka. Şans oyunu oynayacağım. İç içe geç. Eğilme infazınız var, eğilmeyin. Başlıyorum. Başla koruma. Helal lan. Kim kaldı? Savaşçı. Helal olsun savaşçı. Helal olsun. Şimdi savaşçı sana 20 MG veriyorum, tamam mı? Savaşçı. Neredesin savaşçı, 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 savaşçı? Koruma versene savaşçının MG'sini. Şimdi uğraşamayacağım. Çok isim var. Ha, buldum savaşçı seni. Veriyorum 20 MG'ni. Beni alırsan 150 MG, alamazsan bir abone alırım. Kabul mü? İddia gireceğiz. Kabul mü? Savaşçı. Kabul mü? Bak. Savaşçı. Tamam diyor. At LR'ni. Hadi at. Ve ben seni alırsam bir abone alırım YouTube'da. Kabulse tamamdır. Başla. Kardeşim. Hop. Alamaz ya. Ben iyi e-sporcuyum. İyi oynarım ben. Kaç yıldır oynuyoruz bu oyunu babuş. Şimdi. Hop. Adam sen gelirsin. 43-7. Gel bakayım. Gel gel gel. Uy! Kardeşim bekliyorum. Bekliyorum YouTube. TR Mezarcı. Nikim. Oyundakinin aynısını yaz, YouTube'a çıkarım babuş. <laughs> Şimdi. <laughs> Kanka ben atarım sonra, tamam, bekleyin. Videodan sonra. Beyler şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? İsyan iş yemedik. Çok güzeldir. Tamam mı? Şimdi bir god alalım ya. <laughs> Hiç yedik mi koruma? Şimdi beyler god alıyoruz diğer el. Bu el FF açıyoruz. Bir şey diyeceğim, bu şey müzikler kapanıyor mu ayarlardan? Acı.
Heh. Müzikler kapanması lazım. Durumlar durduruldu diyor. LR müziği niye kapanmadı? Çözemedim şimdi. Slash FF başlatıyorum beyler. Yasak mı? Tamam tamam hocam tamam. Ya of. F şey de açamıyoruz. Tamam beyler. O zaman 5 saniye içinde kafes geçin. Kafes geçmeyene direkt acıma. 5 saniye kafes. 5 saniye kafes. 5 saniye kafes. Geçmeyen öldü. Can basan var. Vur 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 vur. Kaçaklara af yok babuş. 5 saniye kafes geçmeyeni direkt vuruyorum. Süreli göm verdim. Bunlar çok fena ya. Gömüldü bir tanesi. İyi oldu. Şimdi. Vur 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 vur. Gömülenler af yok. Vur vur koruma acıma. Vurursun. Helal. Helal helal. Vur onu da. Çok güzel olacak. Vur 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 vur. Aga be. İsyan bir. Beyler god alacağız zaten. Bunlara acımayacağız. Bekle bekle. Slash freeze. Slash freeze. Şimdi beyler güzel güzel oyunlarımızı oynayacağız, tamam mı? Adminlik yarışı yapmayı düşünüyor musunuz kurucular? Onun videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Var mıdır? Bak soruyorum şimdi beyler. Tamam değil zaten de soruyorum. Olduğu zaman beni çağırın beyler. Videosunu da çekelim onu. Çok güzel olur. <laughs> Şimdi beyler. Hemen şey oynatıyoruz. Fındık oynatalım bunlara. Herhangi bir değişik bir fındık. Sakin sakin. Getir. Getiriyoruz. Sonra şey yapıyoruz beyler. Hızlı hızlı. Hemen frizinizi çözüyorum beyler. Hızlı hızlı çözüyoruz. Size hemen veriyoruz. Sulu mu susuz mu? Sulu mu susuz mu? Serice söyleyin. Susuz. Başlıyorum. Başladım bir başladım ki. Kaç kişi kaldı? 3 kişi. Hop. Deagle'la da vurdum. Oy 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 hocam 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 hocam. Gel ayarları da sıfırlıyorum. Gel koçum. Gel koçum. İddia girmek ister misin? Gel bakayım. Girersen çok güzel olur bak. İddia girersen sana 250 MG. Kabul mü? 250 MG. Kabul mü? Tamam. Alamazsan kanka bütün değil de bana abone olacaksın. Kabulse tamam. 20 MG'ni de atarız sonra. Tamam. Uy öldü. Kendime çok güveniyorum. Şimdi öldü adam. <laughs> Baba öldü. Ölecek o adam, ölecek. Gel bakayım. Gel bakayım koçum. 57 zaten öldü. Abone gelsin. Videodan sonra abone alırım. Kabul mü? Tamam. Şimdi. Böyle kardeş. <laughs> Çok eğleniyorum var ya. Mısır gibi. Efendim kanka. Aynen. Şimdi beyler şey yapacağız. <clears throat> FF açalım bu el. Düz FF açabilir miyim? Korumalar. Yasaklık bir şey var mı? Açma. Düz. Tamam. Seri açacağım. Açtım 1, açtım 2, açtım 3. Rastgele açacağım. Pompalı açıyorum. Açtım. Şimdi. Var ya çok iyi akıyor ya. Harbiden. 20 kişiyiz. 20 kişiye hoş geldiniz beyler. Çok iyi olacak bu. Bayağı iyi olacak şimdi. Vurun beyler, vurun. Vurun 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 vurun. Rast seri açıyorum. Açtım seri. Vurun. Açtım açtım açtım. Güzel ya. Şimdi beyler şey yapıyoruz. Bomba açıyoruz. Hızlı bitsin. Bomba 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 bomba. Bir de enfeksiyon verelim bunlara ya. Hızlı bitsin birazcık daha. Enfeksiyon ver. Yapıştır enfeksiyonu. Enfeksiyon verdim beyler. Rastgele FF. Haydi bakalım haydi. Helal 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 helal. GT menü. Ayarları sıfırla. Hocam beni alırsan 250 MG, tamam mı? Alamazsan bir abone alırım, kabul mü? Zaten kabul etmiştin zaten. Biliyoruz, tamam. Beni alamazsan bütün MG'ni alırım, kabul mü? Al bakalım diyor. Alırız babuş, bekle. Ben sana af vereceğim, vermeyeceğim ki şimdi, bekle. Acıma yok bende. Stref atarız. Şimdi. Nasıl yiyemezsin ya? Harbiden yiyemez. Şansa bak. Ben normalde bu adamı almıştım, bekle. Şanslısın. Korumaya... Hayır! Korumayı alırsan 250 MG. Alamazsan bütün MG'ni alırım. Kabul mü? 250 MG mi? Evet kardeşim. <laughs> Atarız kanka, atarız, acelesi yok. At yüzü koruma. 100 liraya at.
Uzatma hadi. At lerini. Attın 1, attın 2, attın 3, yoksa öleceksin kanka. Kanka MG'yi atsana sen bir. MG at, sonra vereceğiz MG'ni. Kabul mü? MG'yi at. Yok istiyor kanka. Atalım bence. Atsana 150. Şimdi istiyor. Koruma. Atmam lazım. At, vur koruma ya. Uğraşamam şimdi. Vur gitsin. Vur vur vur. Vur direkt ya. Acımıyorum. Kafası. Ha, nasıl korkunca nasıl nereye atıyor? <laughs> Beyler güzel olacak. Bayağı iyi olacak ya. Aynen. Şu LR bitsin beyler. Bir LR bitsin. Aynen. Vur koruma. Küfür yasak, ben de biliyorum kanka. Komutçu. Etmedim küfür. Batur sakin ol. Şimdi. Beyler abone, like, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aileyiz. 30 39 kişiyiz, aileyiz. Abone olursanız çok sevinirim. Video bitişi bu kadardır. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi.